Evet. Evet değerli misafirler. Neredeyiz? Gördüğünüz gibi otelimiz burada. Yalova Termalyum, ıhlamur ormanlarının içindeyiz. Gördüğünüz gibi şöyle baktığınızda bütün çevremizde ormanlar var. Ihlamur ormanlarının içindeyiz. Havuzumuz, hemen arkada baraj gölümüz ve bu tarafta da Karadeniz. Allah'ın yarattığı muhteşem bir yer inşallah. Dünyanın her yerinden Almanya'sı, Avusturya'sı, Belçika'sı, Fransa'sı geldiniz. Çok sağ olun. Şifa bulacaksınız diye düşünüyorum. Bugün hava güzel, onun için dışarıda yapıyoruz sporumuzu. Havuz başında güzel böyle bülbül sesleri içinde. Siz de kendinize elli iki haftada bir hafta vakit ayırın. Kalan ömrünüzü kaliteli yaşayın. Evet. Rabbim bizi topraktan ayırmasın. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Onun için bugün burada hayatınızda belki de görmediğiniz bir spor uygulamasıyla beraber olacağız. Bu sporda önce nefesi öğreneceğiz. Nasıl nefes alınır? Bunu öğreneceğiz. Çok çok önemli. İkinci olarak da lenf drenaj hareketi. Lenf drenaj hareketi.